İ E T T toplu taşımada yeni koronavirüs önlemlerini aldı.
Ateşin gayet normal. Hayırlı işler, kazası belasız abi.
Bence gayet gerekli bir uygulama.
Sağlıkçı arkadaşlarımız ateşimizi ölçüyor.
Düşmeyen yüksek ateşin koronavirüs belirtilerinden biri olduğu bilinmektedir.
Bizim sağlığımız için, toplumun sağlığı için güzel bir uygulama.
Şoför personellerimize işbaşı yaptırmadan önce ateş ölçüm takibi yapılmaktadır. Yolcularımıza hastalık bulaştırmak istemiyoruz öncelikle.
Böyle kritik bir dönemde kontrollü bir şekilde aracımıza çıkmamız hem bizim için hem yolcularımız için çok önemli.
Ateşi yüksek olan personel tespit edildiğinde işbaşı yaptırılmamaktadır. Öncelikle işyeri hekimimize irtibata geçiliyor. E, ateşi belli seviyenin üstünde ise Alo yüz seksen dört aranıyor. Alo yüz seksen dörtün talimatlarına göre en yakın sağlık kuruluşuna gönderiyor.
Tedbiri önceden almak her zaman faydalıdır yani.
Halk sağlığı için, bizlerin sağlığı için e, iyi bir şey olduğunu düşünüyorum.
otuz beş nokta iki gayet iyi.
Yani elimizden e, geldiğince kendi sağlığımızı, etrafımızdakinin sağlığını düşünmek zorundayız.